Peki. Evet, yepyeni bir döngü başlıyor. İlham, büyüme, gelişme, değişim, dönüşüm, şans, refah dolu bir döngüyü irade ve cesaretle aktive edeceksiniz. İlahi dönemeçtesiniz. Burada tutulmayın lütfen, takılmayın, bağımlılıklar geliştirmeyin. Geçmişte kapatılması gereken tüm sayfaları kapattığınızdan emin olun. Bu önemli. Çünkü her zaman belirtiyorum, bizlere ilahi dönemeçler verilir fakat irademize karışılmaz. Yaptığınız seçimler, aldığınız kararlar ve eylemlerden siz sorumlusunuz. Taptaze bir döngü başlıyor. Koca bir döngü. Çark hayrına dönmeye hazır. İlham, cesaret, yaratıcılık, özgüven, iradeyle döngüyü başlat. Taptaze bir yolculuk, amatör ruhunu koru. Çocuk arketipiyle maceracı, spontane, girişimci, iletişimci ve iyimser ol. Ve azmini koru. Burada şimdi eylem çok önemli. Baktığınızda burası da Jüpiter yönetici gezegeni ve burası da yaratıcılık, özgüven ve iradeyle çalışır. İki ateş elementi görüyoruz. Bir başlangıç zihniyeti, amatör ruh, bir de eylem tipi. Ateş elementi zaten eylem, irade, cesaretle ilgili. Demek ki sıcacık, tutku dolu, kararlı bir ilerleyişle yaratıcılığın da açığa çıktığı bir dönemi başlatıyorsunuz. Buradaki yaratıcılık, doğurganlık, üretkenlik, aynı zamanda sezgisellik de var bu alanda ve dengeli duygular da çok önemli. Sakral çakra burası. Dolayısıyla sadece yaratıcılıkla sınırlandıramayız sakral çakrayı. Kendinizle olan ilişkinizin dengeli, duygularınızın dengeli ve esnek olması önemli. Duyguların farkındalığı önemli. Duyguları kabullenmek, yaşamak, içselleştirmek ve paylaşmak çok önemli. Dışa vurabilmek, akıtabilmek önemli sağlıklı bir şekilde ve dengeli ilişkiler de bu döngüde sizin için önemli. Sağlıklı ilişkiler, dengeli işbirliği, dengeli dayanışma dolu ilişkiler. Hazır mısınız? Hazırım deyin lütfen.